Efendim herkese merhabalar. O Kız dizisi yine O Kız dizisi de çok güzel bir dizi. Onu belirtmek istiyorum. Değindiği konu olarak çok önemli. Çünkü eğer şu anda beni izliyorsa çok değerli bir meslektaşım, değerli felsefeci bir arkadaşım var. Kızından dolayı sık sık yani daha doğrusu kızı yaşındaki kişiler ve çevresindekilerden dolayı sık sık yakınır bazen. Bu Kore dizilerinden dolayı Kore dizilerini çok izleyenlerin bir araya getirdiği bazı fan kulüpler var. Ben onun vasıtasıyla öğrenmiştim bunu mesela. Bu fan club'lar ya da fan kulüpler Türkçe tabiriyle bir araya geliyorlar. Bu diziler üzerine yazışıyorlar. Bunlarla ilgili yorumlarda ve paylaşımlarda bulunuyorlarmış ama şöyle bir endişe de söz konusu ailelerde. Bu gruplardan marjinal gruplar çıkarak öğrencileri, çocukları, gençleri intihar, uyuşturucu gibi bir takım olumsuz davranışlara sürükleyebiliyormuş. Bu konuda endişesini bana iletmişti. Ben de bu endişeyi buradan size duyurmuş olayım değerli dostlar. Bunu neden söyledim? Çünkü O Kız dizisi tam da işin bu kısmına oturuyor. Sosyal medya fenomenliği. Yani ben biraz önce Enver Aysever'in demiştim ya, popülist tabirini kabul etmiyorum. Yani popülist anlamda daha doğrusu YouTuber tabirini kabul etmiyorum. Televizyonum yok, televizyon sahibi değilim. Bir televizyonda çalışma imkanım ve zamanım buna müsait değil. Ben bu yüzden YouTube'dayım ve kendimi YouTuber olarak değil bir programcı, radyo spikerliği geçmişimi de içine alırsanız bir programcı, okumalarını, akademik tarafını sanal alemde bütün yönleriyle icra etmeye çalışan bir insanım. YouTuber tabirini reddediyorum, kabul etmiyorum. Bunu başta bir Sayın Aysever'e hatırlatmakta bir kere daha fayda görüyorum. Bunu söyledikten sonra sosyal medya fenomenliği, yani işin tuberlık kısmı, yani TikTokçuluk, tuberlık neyse işte bütün kısımlarını içine alan bir şey O Kız dizisi. Oyuncular kısmından bahsetmiştim. Oraya çok fazla girmeyeceğim ama senaryo çok güzel. Senaryo ortaya koyduğu şey itibariyle güzel. Sanal alemde de, gerçek alemde de, toplumda da, toplum içerisinde de, televizyon dünyasında da, basın dünyasında da çok fazla ön plana çıkmak gibi bir hayaliniz varsa bu hayalinizin önüne başka şeyler koyun. Bu hayalinizin önüne yaratıcı şeyler koyduğunuz zaman bu bir yerlere çıkma hayaliniz zaten kendiliğinden gerçekleşir.
Ama sadece çıkma, sadece göz önünde bulunma ve sadece tanınmaysa kaygınız, bu uğurda çok şeyleri verebilir, çok şeyleri kaybedebilir, çok şeylerden mahrum kalabilirsiniz gençler. Bu anlamda her şeyden önce hayatınızı ipotek ettirmiş olursunuz. Yani birilerinin istediği gibi yaşama, birilerinin istediği gibi söyleme, birilerinin istediği gibi konuşma, birilerinin istediği gibi davranma, kitlelerin hoşuna gidecek şekilde kitlelere kendini beğendirme adına kendini rezil etme bir nevi bana göre çağdaş bir putperestliktir. Putunuz kitlelerdir ve mabediniz sosyal medyadır. Açıkça bunu ifade etmek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Putunuz kitlelerdir, mabediniz sosyal medyadır. Ama ben sosyal medyada yaratıcı bir şeyler ortaya koymak istiyorum. İnsanlara katkıda, topluma katkıda bulunacak bir şeyler yapmak istiyorum. Yeni şeyler, orijinal bir şeyler ortaya koymak istiyorum. Bununla ilgili de maddi imkanlarımı da biraz seferber ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorum diyorsanız emin olun en onurlu, en özgür kişi sizsiniz. Ama mevzu sadece ve sadece ön plana çıkmaksa bir, kişisel ağırlığınızı, özgül ağırlığınızı satıyorsunuz. Ön plana çıkma, insanın fıtratında bu vardır. Tanınma, bilinme, herkes tarafından parmakla gösterilme ise ve bunun içi dolu bir şey değilse, bunun içini dolduramıyorsanız bu tip şeyler sizi zehirler, sizi götürür, sizi bitirir arkadaşlar. Lütfen öncelikle bu konuda gardınızı alın. İdealiniz olsun. Hayalleriniz olsun. Sonra bunları önce kendiniz içselleştirdikten sonra sosyal medyada zaten icra edersiniz. Bu konuda problem yok. O yüzden o kız dizisi ibretlik. Hayatınızı birileri çiziyor. Bunun arka planında servetler, paralar dönüyor. Size bir miktarı koklattırılıyor ve bunun arkasında servetler, paralar dönüyor. Ve siz de bu tiyatronun bir figürü olarak, maalesef bu tiyatronun bir figürü olarak kalıyorsunuz ve sonu çok kötü bitiyor filmin. Bu anlamda dizi son derece ibretlik yönü itibariyle güzel bir dizi. Bu şekilde devam ederse, bu dolulukta, bu heyecanda devam ederse, devam etmesini temenni ettiğim dizilerden birisi.